Herkese merhaba. Banggood'dan yine üç tane güzel bir ürün geldi. altmış watt C K marka monokristal güneş paneli, E T F E kaplı monokristal on dört watt güneş paneli, yüz elli watt araç için modifiye sinüs inverter, iki tane gördüğünüz gibi U S B çıkışları mevcut. Bir tane de tip C çıkışı da mevcut. Tip C çıkışı ve buradaki çıkışın bir tanesinden hızlı şarj edebiliyoruz. Bir tanesinden de yavaş şarj edebiliyoruz. Kısaca ürünlerle neler çalıştırabileceksiniz, neleri şarj edebileceksiniz, bunların bilgisini vereceğim. Bu inceleme videosu değil, ilerleyen zamanlarda da tek tek inceleme videoları gelecek. Ama iki gün bahar indirimi var. O bahar indiriminden faydalanın diye kuponlarla beraber bu ürünü sizlere tanıtacağım. altmış watt güneş panelimizin her biri on watt olmak üzere tam altı tane monokristal hücresi var gördüğünüz gibi. Şurada açıklama kısmında özellikleri, verdiği değerler yazmakta. U S B çıkışından beş nokta üç amper, dokuz nokta iki amper, on iki volt bir buçuk amper güç çekebiliyoruz. Aynı zamanda telefonlarımızı hızlı şarj yapabiliyor. Ayrıca gerekli olan uçlara sahipseniz laptoplarımızda yine şarj edebilecektir. Güneş panelinin arkasından şöyle kabloları çıkmakta. Hemen hangi tür kablolar çıkıyor görelim. İçinden iki tane her iki ucu da erkek fiş olan beş buçuk milimetrelik konnektör uçlu kablo çıkmakta. Yaklaşık bir buçuk iki metreye yakın. Şöyle iki ucu da timsah ağızlı kablo çıkmakta. Şöyle beş buçuk milimetrelik erkek jaka sahip ve buradan da araç akülerimizi şarj etmemize olanak sağlıyor. Fermuarı açtığımızda şurada da şarj kontrol cihazını görmekteyiz. Burada beş buçuk milimetrelik dişi giriş bulunmakta. Burada da güneş panelimiz çalıştığında bir lambası var. Tip C çıkışı var. Yine U S B çıkışı da mevcut ve ikisi de hızlı şarjı destekliyor. Birazdan bunu hızlı şarj edip etmediğini de göreceğiz. Cep telefonu kablomuzu gördüğünüz gibi güneş panelin şarj kontrol cihazına bağladım. Şu anda ışıkta yanıyor. Güneş panelimiz çalışıyor durumunda. Bakın tam güneşe dik gelecek şekilde, gölgeden de belli olur, güneş panellerimi konumlandırdım. Burada bir tane cep telefonum var. Güneş panelinden gelen kabloyu bağladım. Bakın tam net gözüküyor mu bilmiyorum ama hızlı şarj yazısını görüyoruz şu anda. Şimşek işareti de mevcut. Hatta şöyle tekrar göstereyim. Bakın şunu tekrar takacağım. Taktım.
Çok da güneş var. Umarım gözüküyordur. Şimşek işaretini görüyoruz. Hızlı şarj yazısını yine görüyoruz. on dört watt beş volt çıkış veren güneş panelimiz de burada. Şimdi bu güneş panelimizden cep telefonumuzu şarj edebilecek miyiz? Bunu da göreceğiz. on dört watt küçük gelebilir ama cep telefonlarımızı ve powerbanklarımızı doldurmak için yeterli bir güce sahip. Malzeme kalitesi de çok iyi. Güneş panelinin arkasında yine şarj kontrol devresi bulunmakta. İki tane de U S B çıkışı var. beş volt üç ampere kadar destekliyor. Cep telefonumuzun kablosunu görüyorsunuz. Bunu güneş panelinin şarj kontrol devresine bağlayacağım. Bağladım. Evet. Cep telefonumuzdan da ses geldi. Umarım net gözüküyordur. Şarj oluyor yazısını gördük. Tabii ki hızlı şarj desteklemiyor. Normal iki nokta bir amper şeklinde şarjı destekliyor. Maksimum üç ampere kadar görüyoruz ama hızlı şarj olması için yirmi beş wattın üzerinde olması gerekiyor. Güneş panelimizde on dört watt. Cep telefonlarımızı yine iki saat, iki buçuk saat süre içinde şarj edecektir. yüz elli watt maksimum güce sahip yetmiş beş watt sürekli enerji veren modifiye sinüs bir inverter var. Üzerinde de U S B çıkışları, tip C çıkışı bulunmakta. Aynı zamanda dijital voltmetre göstergesi de var. Aracınıza bağladığınızda araç voltajını buradan da takip edebilirsiniz. Ben bunun için güç kaynağından faydalanacağım. on ampere kadar destekliyor. Maksimum yüz otuz yüz kırk watt'a kadar bu invertörü besleyecektir. Bizim ihtiyacımız olan zaten yetmiş beş watt'ı görmek. Buradaki tuşa basıyorum. Bakın batarya voltajını burada bize gösterdi. Öncelikle cep telefonumuzu söylenildiği gibi hızlı şarj ediyor mu bunu göstereceğim. Evet, hızlı şarj logosunu gördük. Gerçekten de hızlı şarjı destekliyor. Diğer U S B çıkışını bağladığımızda gördüğünüz gibi hızlı şarjı desteklemiyor. iki nokta bir ampere kadar destekliyor. Bir tanesi hızlı şarj, bir tanesi normal şarj. Lamba üzerinde iki yüz yirmi volt yüz watt yazdığını görmekteyiz. yüz watt'a kadar invertörümüz destekliyor mu bunu göreceğiz bu lambayı yakarak. Evet. Gördüğünüz gibi tam yüz watt'a kadar destekliyor. Hatta şuradan düğmesini kapatalım. Bakın söndü. Tekrar açacağım.
Gördüğünüz gibi yüz wattlık ampulümüzü rahat bir şekilde yakabiliyor. Çektiği amperi de görüyoruz. Ortalama sekiz buçuk amper bir yük çekiyor. Tabii ki sadece ampul değil, yetmiş beş watt'a kadar olan T V'lerimizi de çalıştıracaktır. Şöyle bir televizyonum var. yetmiş ekran bir televizyon. Televizyonumun fişini buraya takıyorum. Çalıştırma tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi televizyonum çalıştı. Şu an kameralara bağlı. Kameralara bağlı ama televizyonumuzu rahatlıkla çalıştırabiliyor. Hatta kablosunu şöyle takip ettiğimizde invertörümüze bağlı olduğunu görebiliyoruz. Buradaki tuşa basıyorum. Cihazımız çalışıyor hala. Bastım ve televizyonumuz kapandı. Kısaca ürünlerin size özelliklerini gösterdim. Banggood'da iki gün daha sürecek bahar indirimi var. Bu ürünleri indirimli olarak Banggood üzerinden satın alabilirsiniz. Benim vermiş olduğum kupon, e, şu anda bahar indirimi olduğu için iki kez indirim vermez. Bizim kupon devreye girdiğinde fiyatta değişiklik olabilir. Duruma göre biraz daha ucuza, duruma göre de biraz daha fiyat yükselebilir. Bu normal bir durumdur. Çünkü iki tane, e, indirimi desteklemiyor Banggood. Artık bakarsınız kuponla daha indirimli ise kuponla alırsınız. Bahar indirimi daha indirimli ise bahar indirimden faydalanıp bu ürünleri satın alabilirsiniz. Videomun açıklama kısmında ürünün satış linki, indirim kuponu bulunmakta. Banggood üzerinden satın alabilir. Stokta varsa yirmi bir iş gününe kadar ürünler elinizde olur. Stok durumuna göre bu süre uzayabilir. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.